Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlık isteği atanları hesaplarını puanlayacağız. Zaten shorts videomda attım. Hemen başlayalım. Mesela Fizik Gear 5. Adamın 1503 ve 3 var yani. Az hesap oluşturma tarihine bakalım. 2024 oğlum, bir yıl olmuş. Daha 10.000 kupa mısın? Yani karakterler 38, hiç 50 rütbesi yok yani, 1000 kupası yok. Ya kötü ya. Kötü. Zaten hesapta bir uyum yok yani, profil fotoğrafları filan. Bir tane Mortis var, bir tane Frank var. Öyle. 10 üzerinden kaç verilir yani? Şöyle şeylerine falan bakarsak buna ben 10 üzerinden, dur bir dakika, kulübüne de bakalım. 500K. Bok gibi kulüp. Yani 10 üzerinden 2,5 yani. Bünyamin 72. 32K güzel hesap. Yani 35K, 32 diye okumuşum. 36 olacak. 4631. 3 ve 3 zafer neyse. Tek çift zaferleri az. 3 ve 3'ü çok yani. Buradan bir puan veriyorum ben. Hesap oluşturma tarihi 2020 ama. Yani arkadaşlar size örnek vereyim. Benimki de 2020, 55K'yım yani. Anladınız mı? Yani oradan şuradan yarım puan versem. Dur bir dakika. Bir bakalım, Piper'ı 1000 yapmış ama düşmüş. Ya 1000 yapmış ama düşmüş olduğu için buradan da bir yarım puan vereyim. Normalde bir puan verecektim. Hesabın savaş kartı çok uyuşmuş ama en sevdiğim savaşçıyla profil fotoğrafı çok uyuşmamış. 50 kazanma serisi var. 50 kazanma serisi. Buradan bir puan veriyorum ben. Sonra işte bir puan oradan, bir puan oradan. Arkadaşlar bu arada ben geçen hesaba haksızlık yaptım ya. Geçen hesap 10 üzerinden 1 kanka ya. 1 yani. O kadar iyi hesap değil yani. Bak bu. Bak geçen en yüksek ustaya kadar çıkmış yani.
Diğer çılgın. Uzman. Bak gizemli bir. Biraz düşük ama bronz 3 en yüksek takım rütbesi az. En yüksek solo rütbe altın 2. Yani ortalama bir hesap. Bakalım. Kulübü 1.5. Oha. 1.5 kulüp. Güzelmiş. Lan bu Emir'in kulübü mü? Ana hadi be. Neyse. Yani bir yarım puan hesap oluşturma tarihinden kırdım. Yarım puan buradan kırdım. Şu 3 ve 3'ten 1 puan yükselttim. Hesaptan bak kulübü çok güzel 35K'ya göre. O yüzden 2 puan kulübe. Çünkü yani 35K'ya göre 1.5 çok iyi bir kulüp. Benimki bile 1.9 yani. 2 puan buradan versem, 1 puan buradan versem. Piper'ı 1000 yapmış, yarım puan. 2,5. Savaş kartından dolayı bir yarım puan. 3. O kazanma serisi. He, 1 puan oradan. 4. Bak bunlar düşük. Yarım puan. Yani aşamalısı altın 2. Yarım puan buradan. Yarım puan buradan. Yarım puan da buradan. Dur çıkarıyorum. 2,5 kanka. Yani 3,5 ya. 3,5. Hadi kabul. Kabul ettim. 18K bak. Acayip düşük kupan. Dur hesap oluşturma tarihine bakalım. 2022 mi? Lan ben 2022 olsam 35K falan olurum. Adam ya az oynuyor ya da çok kötü oynuyor. 3 ve 3'üne bakalım. 1803 ve 3 acayip az. Kupaya göre acayip az yani. Kupaya göre. En az bu kupaya göre yani bir tane 2000 3000 olmalı. Yarım puan buradan kırdık. 12 kazanma serisi. Hadi 1 puan oradan desek. Kulübü kötü. Savaşçı kartı yok kanka. Yarım puan oradan. Kırdım. Sonra bakalım bir 50 rank yok. Var mı? Lan o da yok. Lan oğlum hesaba direkt 0 verdim geçtim. Bok gibi hesap.
Ama şuna bakalım, 22K. Bu 22K ise en az 2024 olması lazım. Lan 2020'de 22K mı oğlum, bu ne? Bak aşaması yüksek kanka biraz. Çünkü 2022 bin kupalı biri için yüksek kanka. 50 rütbesi var mı? Var bak. Shelly 50 rütbe, bir de en sevdiği savaşçı. En sevdiği savaşçının 1000 kupa olması güzel. Sonra Buster'ı 50 rütbe. Edgar'ı 49 yapmış. Colt'u 1000 yapmış. Shelly 1000, Buster 1000. Kanka bak buradan ben en az 2 puan veririm. Kanka. Bakalım. Geçilen en yüksek robot işgali ve geçilen en yüksek boss savaşı. Oğlum ikisi de zor, bayağı kötü lan. Gümüş bir en yüksek kulüp ligi. O da kötü. En yüksek takım rütbesi bronz. Oğlum buradan en az ben 1 puan kırıyorum. 2 puan hatta lan. 19 kazanma serisi. Hadi buradan verdim. Bak hesabı uyuşmuş kanka. Mortis. Shelly yine Mortis. ID'si de Mortis. Kanka bak renkleri uyuştuğu için hesap güzel. Bir puan buradan verdim. 3 ve 3'üne bakalım. Az kanka. Az. Yarım puan oradan. Bir puan buradan. 1,5 puanı kırdık. Sonra 2 puan buraya verdik. 1,5 kırdık yarım. Burası 1, 1,5. Kulübü yok. Kazanma serisinden hadi buçuk vereyim. 2 puan kanka. Yani savaşçıların rütbesi falan güzel ama hesap kötü. Sonra bu kardeşimize geldik. Adam 55K. Güzel. 55K. En az 2020 olması lazım kanka. En az 2020. 2019. Kanka bak ben 2020'de kurdum 55K. Sen 2019'da kurmuşsun 55K. Arada çok fark yok kanka. Ben buradan kırmıyorum, o yüzden puan da vermiyorum. Bak 27 kazanma serisi kanka. Charles binse bir puan oradan veririm. Oo, bu arkadaşımızın bayağı bir bini var. Ama Charles'ı bin değil kanka. Bak Charlie kostümü güzelmiş. Kanka bak savaş kartıyla en sevdiğin savaşçı bence uyuşmuş. Ama kanka bak profil fotoğrafını öyle yapmasaydın. Biraz daha böyle Charlie'nin kostümünün rengi gibi yapsaydın. Bak 27 kazanma serisi. Bak yarım puan buradan. Çılgın. Çılgın 7'ye kadar gelmiş. Diğerinde çılgın 3, diğerinde çılgın bak. Şehir saldırısı seviyesi az.
Sonra bronz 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 kanka. Bak. Burada artık duruyoruz. Duruyoruz kanka. Acayip kötü. Kulübe bakalım. 600 bin. Kanka bak, 55 bin kupasın. 600 bin kulübe ne giriyorsun lan? Hı, az yani. Bence hesabını kötülemek istemiyorum da. Tamam, ben ilk puanları vereyim. Yarım puan kazanma serisinden. Sonra kupasından hadi yarım puan desek 1. 3 ve 3'ü az. Yarım puan kırdım kanka hatta. Buçuk puanı var. Sonra savaş kartıyla en sevdiğim savaşçı uyuştuğu için oradan bir bir, bir buçuk. Kanka bak, 1000 kupası var. Kaç tane? 9, 10 tane 1000 kupası var. Hatta 11 olacak. Kanka. Buradan 2 puan yükselttim. 1 puan buradan 3. Yarım puan aşamalısından 3,5. Kupasından yarım puan 4. Kulübünden eksi yarım puan. O 3,5. Buradan bir yarım puan eksilttim. 3. Kazanma serisini saydım mı bilmiyorum. Artı 1 oradan 4. Kanka 10 üzerinden 4. Güzel hesap, kabul ettim. Sonra 16K. Ya az ama az kanka. Az. Ama bak 3 ve 3 yüksek. Yüksek. Ne var ya, şu an değil. Tek zafer, çift zafer az. Bu güzel bak. 3'e 3 zaferi fazla iyi. Bak 2024 kurulmuş ama hesap. Bak robot işgali usta. Bak bu kupaya göre bu istatistikler güzel aslında. Mücadele zaferi kötü. Bakalım en sevdiği savaşçı en yüksek kupalı savaşçısı. Oradan biraz yükseltirim. 49 rütbe yapmış. Kanka bak buradan yarım puan verdim, tamam mı? Savaş kartı güzel uyuşuyor. Hatta hesabı uyuşuyor yani. Benim gözüme böyle dağınık bir hesap gelmiyor. Yarım puan savaşlardan. Bir puan buradan desek 1,5 puan. Şu kazanma serisinden bir puan. Ya da yarım puan. 2 puan.
Kulübü bok gibi. Yarım puan eksilttim. Bak bunlar güzel kanka. Bir puan oradan. Dur bir dakika, hesaplıyorum. Bir puan savaşlar. 3 puan ediyor rahat. 3,5. Yarım puan mücadele zaferinden kırdım. 3. Altın 2 güzel aşamalısı. 3,5 tekrar. 3 ve 3 de var. 4 kanka. 4 veriyorum. Ama çok kötü hesap. Aa, YouTuber lan. Aa, Davut BS. Ana ben bu kanalı biliyorum. Aboneydim. Adam bana istek atmış. Adamın yan hesabı yani. Normalde 60K mı ne 70K mı ne. 28K. 4303 zafer oğlum. Bak. 28K 4303 zafer. Güzel. Solo duosu as, o da güzel. Kanka bu olmadı. Adam 8. sınıfa gidiyor herhalde. Yuh. 2021'de kurulmuş hesap kanka. O zaman kupandan dur bir dakika. 19 kazanma serisi. Oradan bir yarım puan. Bak kanka. Profil uyuşmuyor. Savaşçılara girelim. Neredeyse iki tane 50 rütbesi var kanka. Buradan artı bir puan. Sonra çılgın çılgın zor. Zordan kırmayacağım. En yüksek ama zordan yukarıda çıkmayacağım yani. En fazla mücadele zafer 5 kanka. Bak. Yani ortalama kulübe ne oldu? Biri gitti lan. Ha, atılmış.
This is too easy.
Arkadaşlar bizim kulübe gelebilirsiniz bu arada. 60K üstüyseniz. Ben öyle başkayım bilmiyorum. Kanka 1.9 olmuş. Yerel kaçız lan yerel? Yerel TR kulüpler. 257'yiz lan. Dur bir dakika. Sıralamaya girmeye ne kadar var? Kanka çok var. 100 bin kupa var. Neyse. Biz bunlara gelelim. Arkadaşlar son 7 hesap. Ben 10 tane falan bırakacağım.
Yarım puan kazanma serisinden. Savaşçılarından 1 puan, 1,5. Aşaması düşük, yarım puan kırdım. 1. Profili de uyuşmuyor. Kupasından hadi 1 vereyim. Kanka bu arkadaş 1. Kanka kupan zaten düşük yani. Kupan düşük. Zaten kupan senin için iyiyse kupandan dışında iyi bir şeyin yok kanka. Profil çok kötü. Şarj kaldı. Aa. Davut vs. Kanka. Bak kulübü güzel 3K'ya göre. Acayip iyi. Bir de kendi kulübü. 2024'te kurulmuş. Kanka bir yılda 3700 kupa az ya. Davut özür de yani. Uyuşuyor bu arada. Çok uyuşuyor savaş kartı falan. Onlardan bir puan artı. Benim kupası yok ama 700'ü var bak. 3K'ya göre 750 çok iyi bir şey. Dynasty 759 seviye artı bir de. Oradan yarım puan artı da. Sonra yarım puan profilden bir puan. Kulüpten yarım puan desek 1,5 puan. Kanka bak. 3 ve 3'ün solon duon çok az. Oradan en az bir yarım puan kırıyorum. Hatta bir puan kanka bak. Çünkü yani 3,5'tu. Bir puan kırdım. Ay 4'tü. Bir puan kırdım. 3 kaldı. Hesap oluşturma tarihine göre 2,5 kanka. Ama ben kabul edeceğim, YouTuber'sın. Buna geldik. Kazanma serisi 19, yarım puan artı. 2019'da oluşturmuş hesap. Yuh be. Yani yuh yani. Kanka bak sakin kalıyorum ama yuh yani. Harbiden yuh yani. Harbiden yuh. Kanka 2019'dan bu zamana kadar 26 bin kupa mı kastın? Kulübüne bak. Adamın bak. Ünvanı var tamam güzel de savaş kartın yok kanka. Bot musun?
Adamın 1000 kupası var mı? Varmış lan. Acayip iyi. Bak buradan 3 puan aldın kanka. Bak 3 puan. 20 kaç kalsın? 26 kalsın. Bak düşenleri de sayıyorum. 3, 6, 9, 3, 6, 7, 8. 8 tane var galiba. Evet kanka. Bak 8 tane 50 rütbe yapmış adam. Lan benim 11 tane var. 8 ne? Bak en az 3 puan kanka bak. 3 puan çünkü kupasına göre çok fazla. Buçuk yarım puan şeyden verdim, kazanma serisinden 3,5. Kupasından ve hesap oluşturulma tarihinden eksi 2. Ya da 1,5 olsun. Şu an kaç yıl bizim? 3,5. 1,5 eksildi, kaldı 2. 2. Kulübüne bakalım. İyi ya 20K'ya göre. 2,5. Yarım puan buradan verdim. Hesap acayip uyumsuz kanka. 2. 2 veriyorum hesaba.
Mr. Fat wants to play.
<laughs> Kulübün adına bakalım. Anam. Anam. Adamın 750 kupası var 14K'ya göre. Kanka az ya. Benim kuzenim de var 16K kanka. Onun 850 karakteri var. 2024'te kurulmuş hesap. Kupan da az. Çılgın 2 yapmış. Güzel. 3 ve 3 zafer az, aşırı az. Hesaba direkt 0 veriyorum. Lan 85K biri istek atmış. Kulüp aşırı kötü. Kupa kötü. Savaşçılar kötü. 2022 kupa kötü. Oğlum hesap bok gibi ya. Yani bok gibi değil de biraz kötü kanka. Müslüman İbo. 85K. Adam bak kanka, adamın kaç tane bini var?
Lan harbiden adamın kaç tane bini var? 1 1 dur lan 3 3 sayayım. 3 6 9 12 15 18 21 24 27 30 33 36 37 37 tane bini var. Kanka 3 puan verdim. Ay şöhreti 3. Oradan bir 2 puan aldım. 5. Kanka hesap oluşturma tarihi 2021. Oğlum ben 2020'de kurdum. 55 kayım. Senden bir yıl önce kurmuşum bir de. Kanka 2 1,5 puan buradan. 5 6,5. Sonra lan çılgın 16 yapmış. Çılgın 3, çılgın 3 oğlum bu ne? Kanka bak çok iyi. Çok iyi. Sadece altın elmas bir de gizemli kötü. Onlardan yarım puan kırdık desek. Diğerlerinden bir puan veriyorum kanka. 6,5 1 artı 7,5. Kulübe bakalım. 1.4. 7,5 1 puan buradan 8,5. Sonra efsanevi 2. 1 puan oradan 9,5. Yarım puan burada. Yarım puan oradan kırdım. 9. Kanka bak. Hesabın uyuşumu da güzel. Yarım puan oradan. Ya 1 puan oradan kanka ve 10 kanka. 10. 10 10 10 yani. 10 10 10. Son bir profil kaldı. O da ne? Bu 15K. 2020'ye göre. Lan 2020 ne lan 15K? Hesaba direkt 0 verip geçiyorum kanka. Arkadaşlar bu videoda burada sona erdi. Yine size bir ID'mi göstereyim. İstediğiniz gibi istek atabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Creature of the night.